Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan'ın gidişine sevinenler, Yaman ile Seher çok mutlu olsun diyenler, darısı Zuhal'in başına diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı da unutmayın. Beklenen gün geldi arkadaşlar. Yaman Canan'ın tüm yaptıklarını öğrendi. Seher ve Yaman aşkı kaldığı yerden devam edecek. Canan konaktan ayrılacak. Ama Zuhal'i ele vermeyecek. Çünkü Canan'ın paraya ihtiyacı olacak, ayrıca Seher'den intikam almak için Zuhal'in yardımına muhtaç kalacak. Zuhal Seher'e söylediği sözlerden dolayı özür dileyecek. Canan beni de kandırdı diyecek. Seher Zuhal'e inanmasın, Yaman artık Zuhal'i de konaktan bir an önce göndersin diyenler beğeni tuşuna bassın lütfen. Yaman Fikret'in depoya girdiğini ve Seher'i götürmeye çalıştığını görünce adeta Kırımlı çıldırdı. Seher zamanında kendine gelmesiyle hemen Fikret'in telefonundaki ses kaydını Fikret'i vurmadan önce Yaman'a dinletti. Yaman Seher ve Fikret'e yaptığı söylediği her şeye çok pişman olacak. Ama bir yandan kendimizi Yaman'ın yerine koysak belki de az bile yapmış diyeceğiz, fakat olaylar bu şekilde gelişince Yaman bu durumu toparlamak için elinden geleni yapacak. Yaralar hemen sarılacak. Zuhal şeytanı ise Seher ve Yaman'ın aşklarına şahit olup kıskançlıktan kuduracak. Diyelim ve yorumlar kısmında buluşalım. Fikirlerinizi merak ediyorum, bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, hoşçakalın.